O, lan benim acıyor, ne oluyor lan? Bu duvar ne lan? Biz neredeyiz oğlum? Lan bekle bir dakika. Hop. Lan biz Squid Game'deyiz. De biz benim ne yok kolumdan ayağım yok. Şşt, kalk lan kalk. Sen de sen de ayağın yok ne? Ne oluyor lan? Bekle bir dakika. Neredeyiz? Zıplayıp bakacağım. Hoppa, roşa çekmelik zıpla. Hoppa. Şuradan böyle al, alttan bakayım. Spiderman gibi. Lan biz Squid Game'deyiz lan. Da bu gardiyanlar niye zombileşmiş? Oğlum Squid Game'de zombi salgını çıkmış herhalde. Ha öyle diyorsun yani. Evet bekle bir dakika, ben şu gardiyanlara bir bakayım. Lan hayır hayır, enfeksiyon bulaşır daha sonradan yanma. Lan frontman oğlum bu. Nasıl frontman lan? Göster hele. Oğlum vallahi frontman. Ya şu doğru düzgün durabilsek, ayağımız olsa. Ya boş ver boş ver. Fren front ama Frankman diyeceğim, ihtimal kalsın. Hani nerede? Selam. Lan. E biz oyunlara katılmış. Tık. Sonra ne yaptın lan bizim ayağımıza kolumuza? Muza. Aslında ikiniz de kazandınız ama da son bir takım aksilikler oldu diye. Ben sen şimdi buradan çıkarsam aksiliğine başlayacağım senin. Lan neredeyiz biz, neredeyiz onu söyle bari. Lan Squid Game'deyiz dedin ya. Allah Allah. Şimdi ben gidiyorum. Kaçmanız için e, buradan kaç dakika olsun. Dakika olmasın. Çıkabildiğiniz kadar çıkın. Yoksa zombilerimle sizi yemeye geliriz. Şşt, kalk lan. Sizce kim bunların kafasına sıktı? Hmm. Sen. Doğru cevap. Hadi ben kaçtım. Öptüm babay. Ya ben böyle adamın ya. Şşt, yaşıyor mu la? Yok ben öl ölmedim aslında, yaşıyorum da. Bak görüyor musun? Ölüyorum ama. Ana adam yaşıyor dedi la. E frontman ne dedi? Hiç buradan çıkmazsanız dedi. De öldürürüm sizi dedi falan dedi falan dedi. E şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız mı var? Çıkacağız. Çıkacağız. He, aynen çıkacağız. Ya çıkmanın için. Onun için zaten kolay. Onun için zaten neyse konuşmak istemiyorum şu anda. Neyse bari şu kafamı onarın.
Neyse bari benim şu kafamı düzeltecek de bir kafam kırıldı. Şimdi e çıkışlar neredeymiş? Bari onu söyleseydi. Aynen, bir de metro istasyonunun da yerini versin. Tövbe tövbe. Bekle lan bir dakika, Gihun olması gerekmiyor mu? Bir Gihun'u bulak ilk önce. Ya aklına tüküreyim senin gibi şeyin. Ne dedin? Ya yok bir şey. Şey hayır gidelim Gihun'u bulak. Oğlum bu gardiyanlara da bayağı dövmüşler yani. Pataklamışlar yani bayağı değil mi? Evet lan bekle bir dakika. Gihun aşağı atlamış olmasın lan. Ya aşağı atlamasını sokarım onun şey filme hava atacağım diye. Neyse boş ver. Uç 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 uç. Allah belanı. Biz bu işi bayağı çözdük ha. Yeni uyandık ama bayağı çözdük. Baksana zıplayıp zıplayıp hopluyoruz. Bence de. Bir bakalım Gihun aşağıda mı? Ben koşuyorum önden, sen de gel. Tamam mı? Allah. Kıçım kırıldı. Lan bizim kıçımız yok ki. E doğru. Gihun orada mısın? Gihun. Bekle bir dakika. Ben zaten melonum, o da melon. Bir söyleyeyim ben. Melonca. Gihun orada mısın? Gihun. Ya anlamıyor ya. Burada değil bence, bir bakacağım. Lan evet orada ceketiyle lan. Bekle lan bir dakika, ses geliyor. Yardım eden yok mu? Alo. Ayağa kalkayım da ilk önce be. Allah. Yerde üniformam var. Onu da alayım bir dakika abi. İyi tamamdır, eşyayı aldık. Yukarıdan kim bağırıyor lan? Biz bağırıyoruz biz. Lan bağırma millet. Zombilerin içinde şimdi gelecekler. Ya boş ver boş ver, zaten gelmişler geleceklere kadar. Gihun bir yerden tırman, bize doğru gel. Yani hemen parkurcuyum da ya neyse. Ha. <clears throat> Hop. Bekle lan bir dakika. Eh. Topuktan tuttum. Topuktan tuttum. Bak. Bekle bir dakika, tutunayım şuraya.
Evet oldu. Beyler geliyorum. Dördüncü sezonu hazırlayın. Ya dördüncü sezona başladım ama zombiler gelmiş buraya, seni kurtarmaya geldik. Ne zombiler mi? Bekle lan bir dakika, frontman de mi oldu yani? Evet. Yes be, amacımı başardım. Sen nasıl geri doğdun lan? Finalde ölmedin mi sen? Yo öldüm, geri dirildim. Tövbe tövbe. Oğlum siz akıllı mısınız? Bağırınca uyandım ben. Ölü taklidi yapıyordum aslında. <sighs> Akıl kimse. Lan siz bayağı küçük müsünüz? Allah'ıma yan dilini kese, keserim seni de. Konuşma. Küçüğüz diye şey yapma bize. Aslında elime silah bile alabiliyorum. Bu küçük boyumla. Hani elim yok ki ne oğlum senin. Yani elim yok ki ne benim. Aa bak burada bak nasıl çekiyorum. <clears throat> Ya oğlum boş verin de şimdi ne yapacağız biz? Neymiş frontman'in görevli e, frontman'in görevleri yapmayacağız da çıkışı bulacağız sen. E ne var bunda? Çocuk oyuncağı. Yani sen o benimle oynadığın gibi mi? Lan mi? Git tokuştur. Beyler gidebilir miyiz şu anda? Tabii ki de. Tamamdır. Bekleyin bir dakika. Bu ayak sesi mi? Selamun aleyküm. Ben size zaman vermiştim. Toho siz bence zaman algısını yitirmişsiniz beyler. Ben bir zaman algınızı yitirteyim o zaman. Lan kaçın kaçın, frontman geliyor. Lan nereye kaçak? Gerçi doğru da. Gihun bizzat değiliz. Biz insanız, yapsana. E oğlum boş ver, gene öleceğime mi değer ya? Evet benim evimden öleceksin. Çünkü gel lan buraya. Bekle bir dakika. Kimi öldürüyorsun lan sen? İşte bak Gihun'u öldüreceksen ilk önce beni geçeceksin. Anladın mı? Sen nesin oğlum? Sen nesin lan? Sıktın mı zaten ölürsün. Yarın kopmuş yarın şey sana. Bekle bir dakika. Bekle bir dakika. Ne dedin lan? Ananı satayım, belim kırıldı. Biriniz beni sırtında taşıdı, belim kırıldı. Bakın iki dakikada adam döndü, beli kırıldı. Çekilin, benim işim Gihun'la. Çekilmezsek çekilmezsen üstünden geçerim. Nasıl? Böyle. Allah.
Isırdım Gihun'u. Anana. Lan kenara doğru düştüm senin yüzüne. Merak etme, bundan sonra sonsuza dek düşeceksin. Bekle bir dakika. İlk önce şunu canlandıralım da beyni kırılmış. Mı? Ne oluyor lan? Tamamdır da seni taşımam gerekiyor mu? Taşıyacaksın. Eşek gibi taşıyacaksın. Neyse. Hadi biz kaçtık. Bye bye. Artık burada ikimiz varız Gihun. Merak etme. Zombiye dönüşsem bile yine de seni durduracağım. Son sözlerini söyle. Her zamankinden. Sonunda ve artık sırada siz de varsınız. Hayırdır, o kadar da kolay değil öyle onlara vurmak. Onlara vuracaksan ilk önce beni geçeceksin. Ne? Lan sen Litvanya değil misin ama Melon Sandbox halin. Ha, ne oldu yani? Lan ejderha meyvesi olmuşsun ya. Ya yeni güncelleme geldi, yeni güncelleme. Ondan dolayı ben böyle oldum. En sevdiğim de zaten bu. Şimdi beyler siz beni sorgulamayın çok. Siz gidin. Ben bununla bir hesaplaşacağım. Tamamdır. Yani para mı alacaksın? Onun gibi bir şey. Acı bana da ver. Lan kafamı ısırma bari. Lan ısırma ısırma. Tamam hadi. Hop, zıpladık Litvanya abi, sana bol şanslar. Eyvallah kardeş.
Koş lan koşsana. Lan ben at değilim. Lan bari seriye ka- sadık kalacaksan niye bunu ısırıyorsun? Ya e, ağzıma am, ağzıma mı elime mi denk geldi bilmiyorum ki hemen de. Ya senin gibi ben frontman'i bak şimdi beni deli ettirme lan. Adam gibi oynayın şunu. Allah Allah. Bir film çekeceğiz, adam gibi oynamıyorlar ya. Gardiyanlar gelin. Gardiyanlar alın götürün Litvanya'yı. He aynen, o kadar kolay değil, oyun kurucu sizi yaratan ile oynuyorsunuz. Bekle lan bir dakika. Bir eksiklik var. Isırın bu adamı. Yere gidin lan. Şimdi yedim oğlum size. Sıksana lan. Tutukluluk yapıyor yani. Beni sinir ediyor. Hadi. Aa, tamamdır, şimdi işe yarıyor. Oo. Kaçıyoruz beyler. Hadi bay bay. Tamamdır, siz gidin. Lan bin. Sizin yapacağınız. Bekle lan, bu böyle olmaz. Lan geri gel üstüne. Giyemiyor hala. Ben size şimdi yapacağımı biliyorum. Hem güzel çekemiyorsunuz, hem de kötü çekiyorsunuz. Ben şimdi göstereceğim size. Lan sen niye ortadan ikiye ayrıldın? Lan yanlışlıkla Melon'a sıktın lan. Biz hastane, hastaneye gidiyoruz. Diğer bölümde görüşürüz beyler. Lan öldüm öldüm amına koyayım. Ölmedin ölmedim. Ben zaten ölmedim. İlerliyoruz. Görüşürüz. He, bu arada videoya bir like, bir daha kanala abone olmayı unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Ya yapacağın senaryonun içine edeyim. Senaryonun içine ettin ya bir. Ya hoca bir. Ya hoca bir. Ya hocam bir yeter artık ya bir. Salla bizi ya. Hadi görüşürüz. Öptüm, bye bye.